Sırada bugün Çin konsolosluğu önünde yaşananlar var. Sincan Uygur Özerk bölgesinde yirmi kişinin öldürülmesini protesto eden Türkistanlılar Çin'i protesto için toplandı. Sonrasında ise arbede vardı.
Doğu Türkistanlılar Çin Başkonsolosluğu önünde toplandı, ortalık karıştı. Barikatlar yıkıldı, biber gazından göz gözü görmedi. Sincan Uygur Özerk bölgesindeki Hoten kentinde yirmi Doğu Türkistanlı'nın öldürülmesini protesto eden grup konsolosluğun kapısına dayandı. Polis grubu konsolosluğa yaklaştırmamakta, grupsa binaya siyah çelenk bırakmakta kararlıydı. Güvenlik bariyerlerini yıkan Doğu Türkistanlılara polis biber gazıyla müdahale etti. Gerginlik üç kişinin konsolosluk önüne siyah çelenk bırakmasına izin verilmesiyle sona erdi.
Tökken kanın hesabını vereceksin.